Merhaba, ben Ferhat.
Adım Fırat.
Merhaba, ben Pelin Şekerci.
Merhaba, ben Ecren.
Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde gazetecilik bölümü okuyorum.
Ders içeriklerinin öğrencilere uygun olduğunu düşünmüyorum.
Aslında evet, uygulama dersleri var ama bence yeterli değil.
Ezberci bir eğitimin olduğunu düşünüyorum.
Ama tabii ki ne gösterir hayat bilmiyorum.
Çoğunun yüzde doksanının herhangi bir bu bölüm hakkında bir işe gireceğini düşünmüyorum.
Çünkü başka bir şehirde üniversite okumaya geldim.
Bazen bunu da sorguluyorum aslında, benim neden böyle hayallerim yok?
Maalesef çok üzüldüğüm, hatta arkadaşımın sinirden güldüğü bir olaydı.
Zaten kötü bir gündü. Bayağı yolda giderken ağladım yani ilk defa hayatımda böyle bir şey yaşadım.
Bazılarımızın zorlukları nitekim daha zor. Umarım bunu fark edebilir.
Adım Fırat, yirmi sekiz yaşındayım. Kamu sektöründe çalışıyorum. Ayrıca Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde gazetecilik bölümü okuyorum.
Merhaba, ben Ferhat. Kocaeli Üniversitesi Antrenörlük Eğitimi üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Pelin Şekerci. Gazetecilik ikinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Ecren. Kocaeli Üniversitesi'nde birinci senem Halkla İlişkiler ve Tanıtım oluyor. Aynı zamanda bölümümün birimi olan Halkla İlişkiler Atölyesi'nde çalışıyorum.
Eğitim sistemimizde bazı şeyler olması gerektiği gibi evet ama çok büyük de eksiklikleri var. Düzeltilmesi gereken şeyler çok fazla.
Türkiye'deki eğitim sistemi hakkında ezberci bir eğitimin olduğunu düşünüyorum. Ben mesela yirmi sekiz yaşındayım. Bir üniversite daha bitirdim. Bu ikinci üniversitem oluyor. Yani bu yaşıma kadar devamlı İngilizce gördüm. Fakat şu an İngilizce bilmiyorum ama bütün İngilizce sınavlarından geçtim. Yani bu da biraz daha ezberci zihniyet, son anda çalışarak geçilen sınavlardan kaynaklı oluyor.
Ders içeriklerinin öğrencilere uygun olduğunu düşünmüyorum. Aynı zamanda üniversitedeki akademisyenler olsun, gerek diğer eğitmenler olsun, öğrencileri çok zorlayabiliyorlar, çok sıkabiliyorlar. Kimi zaman da boşlayabiliyorlar. Bunlara şahit oldum. Kimi hocalarımız çok fazla disiplinli, kimi hocalarımız demokrat, işbirliğiyle ama iki türlü de yürüdüğünü düşünmüyorum.
Şöyle, ben özellikle kendi birimim hakkında konuşmam gerekirse bence fazlası yeterli değil. Birinci sınıf dersleri var, temel dersler var. Ama işte üst sınıflardan biliyorum ki çok fazla aslında evet uygulama dersleri var ama bence yeterli değil. Yani bizim bölümümüz için özellikle konuşuyorum şu anda. Daha fazla uygulamalı dersin olması, daha fazla pratik dersin olması bence daha öne geçirici bir şey olurdu. O yüzden bir noktada evet yetersiz buluyorum.
Özellikle Türkiye'de fırsat eşitliğinde büyük bir sorun var. Hepimiz aynı derecede öğrenci olamıyoruz maalesef. Mesela benim en büyük hedeflerimden biri öğrenci olmak. Ama maalesef henüz bunu başarmış değilim. Yani sadece öğrenci olabilmek. Bir öğrencinin sorumluluklarını yerine getiremiyorum. Türkiye'deki eğitim sistemi bu noktada epey bir kötüye doğru yol alıyor. Çünkü öğrenemiyoruz.
Ben daha çok eğitimin ezbere dayalı değil de Biraz daha anlamaya dayalı bir şekilde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Üniversitenin açıkçası çok fazla kulüplerinden vesaire yararlanmıyorum. Dediğim gibi uygulama biriminde çalışıyorum aktif olarak, orada görev alıyorum. Ama onun dışında üniversitenin kulüpleri vesaire bu tip şeylerden çok fazla yararlanmıyorum. Üniversiteden bağımsız olarak bir sosyal hayatım.
Şöyle bir kaba bir hesap yapabilir miyim? sekiz buçuk saat işteyim. Yaklaşık sekiz saat okuldayım. on altı buçuk, yarım saat, bir saat yemek, kişisel bakım, bir buçuk saat ayırsam. Vakit ayıramıyorum. Sosyal hayatım maalesef yok. Ki günlük rutinimde de gerçekten yok. Hafta sonu gündüzüm boş oluyor. üçe kadar boş bir vaktim var. Onu da uyuyarak değerlendiriyorum.
Ya okuldaki e, akademik hayatım aslında benim için biraz zor oluyor. Çünkü ben yani ikinci öğretim okuyorum. Sabahları çalışıyorum, akşamları okula geliyorum. Böyle bir eksi sağlıyor. İşe gidiyorum, akşama kadar zaten e, devamlı hesap kitap içerisindeyim işim gereği. Sonra okula geliyorum. Okulda ikinci öğretimde zaten hocaların da enerjisi bitmiş oluyor. Benim de enerjim bitmiş oluyor. Yani bu sebeple çok verimli bir ders işlendiğini ve çok verimli bir eğitim hayatımızın olduğunu düşünmüyorum.
Birinci sınıf olduğum zamanlar gayet tüm etkinliklere katılıyordum. Çünkü okulumuzun kurduğu kulüpler olsun, sosyal etkinlikler olsun gayet güzel sosyalleşmemiz açısından gayet büyük etki sağlayan şeyler. Dediğim gibi birinci sınıfta bunlara katılıyordum ancak ikinci sınıf olduğumda alabileceğim verimi aldığım için şu an herhangi bir kulüpte, sosyal etkinlikte bulunmuyorum.
Kocaeli Üniversitesi'nde arkadaşlık ortamı olmasa bence üniversitenin sana kattığı bir sosyal hayat yok. Yani senin çok kovalaman gerekiyor. Hocaların seni desteklemesi gerekiyor. Ama hocalar desteklemiyor. Üniversitenin de bunun gibi çabaları yok. Örnek verecek olursak konserler vesaire iptal ediliyor. Yani zaten öğrencilerin en sosyal olacağı ortamlar iptal ediliyor. Bu yüzden dolayı da üniversitenin yani sosyal ortamı olmadığını düşünüyorum. Arkadaşlarım dışında. Sadece arkadaşlarımla yani dersten sonra bir kafeye oturup iki tane kahve içip sonra kalkman. Yani bütün sosyal hayatım bundan ibaret bence.
Maalesef her ay eksi de kapatıyoruz.
Ee, üniversite hayatımda maddi açıdan herhangi bir zorluk çekmiyorum. Herhangi bir iş yerine de çalışmıyorum. Maddiyatımı babamdan sağlıyorum. Baba parası. <laughs> Yani babam harçlık gönderiyor genelde. Genelde değil, her zaman. Onlar da bana gayet de yetiyor. Herhangi bir zorluk çekmiyorum dedi. Babacığım.
Öğrencilik hayatımda maddi zorluklar ben yaşamıyorum. Çünkü dediğim gibi çalışıyorum. Düzenli bir gelirim var. Ek iş tarzında da yapmıyorum diğer öğrenciler gibi. Tam zamanlı çalışıyorum. Bu yüzden maddi bir zorluk yaşamıyorum.
Ben daha çok ailemden destek alıyorum. Onun dışında burs alıyorum. Çalışmıyorum.
Ayın muhakkak on günü hesap yaparak geçiyor. Ay sonunu hiçbir şekilde getiremiyoruz zaten. Ay başı bir nebze şifa oluyor ama sürekliliği yok. Her şeye ulaşmamız tabii ki mümkün değil. Temel gıda, temel ihtiyaçlarımızı da karşılayamıyoruz. En azından daha çok bir sonraki günler ulaşabileceğimiz şeyleri tüketmek için maddiyatımızı dengelemeye çalışıyoruz. Onun dışında maalesef ben maaşlı bir çalışanım. Ona rağmen yetmiyor. Ev kirası, elektrik, su, işte giderler, bilinen giderler, gıda ihtiyacı.
Maddi durumum yok maalesef. Sosyal hayatım gibi. Sadece yaşıyorum.
Öğrenciler gözünden bakacak olursam öğrencilerin yani hepsinin neredeyse maddi zorluk yaşadığını biliyorum. Baktığımızda öğrenim kredisi tutarı iki bin lira. iki bin lirada hiçbir öğrencinin hiçbir şeyine yetmeyeceğini düşünüyorum. Yani zaten sadece okula gelme masrafı, yani yol ücretinden bahsediyorum. Sadece orası bile zaten o iki bin lirayı bitirmeye yetiyor. Biraz daha öğrencilere daha fazla ve karşılıksız burs verilmesini tavsiye ederim.
Gazetecilik öğrencisiyim zaten. Mezun olduğumda hani eskiden ilk hedeflerimden biri muhabir olarak ilerlemekti. Ama şu an herhangi bir şirkette iletişim açısından, iletişim şirketlerinde vesaire.
Ben yüksek lisans düşünüyorum. Ama tabii ki ne gösterir hayat bilmiyorum. O yüzden bir ajansta vesairede çalışmak evet isterim. İnsan kaynakları gibi pozisyonlarda çalışmak isterim. Ama şu anda daha çok yüksek lisans yapıp e, akademik kariyer yaparım diye düşünüyorum.
Okuduğum bölümün bana kattığı en büyük şeylerden birisi yıllardır düşündüğüm fakat hayata geçiremediğim e, sokak röportajı, içerik üreticisi olmak gibi bir gayem vardı. Bunu yapamıyordum. Ama okulu okuduktan sonra bu benim kafamda netleşti. Bunun için daha doğrusu adım atmaya cesaret buldum. Abi imkanın olsa yurt dışında yaşamak ister misin peki? Ne diyorsun? Sana soru da soralım o zaman.
Ya soru sorma.
Niye?
Soru da anlamam ben.
<laughs> Tamam, hadi kolay gelsin.
Şimdi siyaset söylese o da bana ters gelir.
Siyaset değil ya. Senin akranların vesaire.
Yok, istemem. Ben tek yaşamak isterim.
Tek başına. Gazetecilik öğrencisi olmanın sana, daha doğrusu bana böyle bir artısı oldu. Okulu bitirdikten sonra e, yani ben özellikle bizim bölümün çoğunun yüzde doksanının herhangi bir bu bölüm hakkında bir işe gireceğini düşünmüyorum. Herkes son çare olarak bu bölümü seçiyor ve bu bölümü bitirmesi de kolay. Gerçi üniversitelerde, daha doğrusu Türkiye'nin eğitim sisteminde üniversite, hangi üniversite okuduğun önemli değil, hepsini kolay bitiriyorsun bence.
Ya ailemin işi tarımla ilgileneceğim ki istemediğim bir meslek. O yüzden bu yaşam mücadelesine katlanma durumundayım. Ya da bu yolun sonunda başarıp bir antrenör olacağım. Ama niyetim antrenör olabilmek. Çok bir şey istemiyorum. Düşük ücretle de olsa kendimi geçindirebileceğim, ailemi geçindirebileceğim ama kendi işimi yapmak istiyorum. Sadece kendi işimi, mutlu olacağım iş yapmak istiyorum. Aslında çok büyük hayallerim yok. En büyük hayallerimden biri sadece bir aile kurmak ve istediğim işi yapmak. Bunun dışında ekstrem, ekstra bir hayalim yok. Ee, uçuk saçık insanlarınki gibi. Bazen bunu da sorguluyorum aslında. Benim neden böyle <laughs> hayallerim yok? Ama sonra şeyi fark ediyorum. Yaşam tarzım çok farklı. İleride antrenörlük yapabilmek için çalışıyorum, çabalıyorum. Farklı bir planım yok. Planlayamıyorum. Mümkün değil. Mümkün kılmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Ortalama her gün gece ikide işte oluyorum. Ama maalesef olmuyor.
Onun dışında gelecek kaygım yok ama öğrencilerin çoğunun gelecek kaygısı var. Yani gelecek kaygısı da sadece işten ibaret. Ama şunu unutmasınlar, işe girdikten sonra da gelecek kaygıları devam edecek.
Çünkü ülkenin gidişatı bu yönde. Refah içinde yaşamadığın sürece bu gelecek kaygısı her zaman devam edecek.
Ben bazen şunu düşünürüm, çok ileriye yönelik de söylediğim hayallerim ama aslında insanların ulaşabildiği şeyler benim hayallerim. Ben spora gitmek istiyorum, kitap okumak istiyorum, tenis oynamak istiyorum, ders çalışmak istiyorum. Bunlar zaten benim hayallerim. yirmi dört yaşındayım ve henüz sadece öğrenci olmayı başaramadım en başta da dediğim gibi. Şu anlık en yakın hayalim öğrenci olmak.
En unutulmaz an aslında ilk günler unutulmuyor. Çünkü başka bir şehirde üniversite okumaya geldim. Başka bir şehirde öğrencilik yapıyorum. Tek başıma bir şehre geldim. O şehre alışmaya çalıştım. O şehri gördüm ilk gün öğrencilik olarak.
Öğrencilik hayatımda unutamadığım anım maalesef çok üzüldüğüm, hatta arkadaşımın sinirden güldüğü bir olaydı. Bir sabah geldik, sabah bir sınavımız vardı, akşam da bir sınavımız vardı. İkimizin de aynı. Sabah başladık o derse çalışmaya. Belki de ben birkaç gündür çalışıyordum. Çünkü o dersi vermem gerekiyor, hiçbir şey anlamıyordum. Arkadaşımla çalışıyoruz ama harıl harıl çalışıyoruz. Sonrasında saat normalde dört olan sınav saati biz beş diye biliyorduk. Kafamız o kadar derse, sınava odaklanmış ki onu unutmuşuz tamamen. Çalıştık, çalıştık, çalıştık. Saat dört buçuk falan oldu. Bir de gidelim fakültenin önünde biraz çalışalım dedik. Fakültenin oraya gittiğimizde baktık ki bizimkiler sınavdan çıkıyor. <laughs> Ve hoca bizi almadı sınava. Bütünlemeye kaldık. İşte bütünlemeyi de verdik.
Buraya ilk geldiğim zaman da bir hafta, iki haftalık vesaire herhalde o süreçteydi. Merkeze indim. Kaldığım yurttan bir tık uzak merkez. Oraya indim ve tabii ki çok iyi bilmiyordum yani şehri. Bir yere yetişmem gerekiyordu. Oraya yetişemedim. Oraya kaçırdım. Sonra yolu tekrardan bulayım derken üstüne kayboldum falan. Zaten kötü bir gündü. Bayağı yolda giderken ağladım yani ilk defa <laughs> hayatımda böyle bir şey yaşadım.
Bir gün bir derse geç kaldım. Daha sonra çalıştığımı ilettim hocama. Derste bana birkaç soru sordu. Ne iş yaptığımı, ne kadar süre çalıştığımı vesaire. Bunları sordu. Hocam bana şükret, Çin'de on iki saat asgari ücretten daha düşük bir ücretle çalıştırıyorlar demişti. Çok zoruma, ağrıma gitmişti. Herkesin içinde böyle bir e, cümle kurup böyle bir tavır sergilemesi. Hiç unutmuyorum. Böyle kötü bir anım olmuştu. Yani kendimi zedelenmiş, yaralanmış hissetmiştim. Ona o an dönüp bir şey söyleyebilseydim, kendimi çok güçsüz ve aciz hissetmeseydim. Annemin ve babamın tarım işinde günde on iki saatten fazla asgari ücrete yakın dahi olmayan bir ücretle çalıştığını söylemek isterdim. Çok farklı hayatlar yaşadığını, çok zor hayatlar, çok zorluk görerek akademisyen olduğunu söylemişti. Ancak farkındayım ki bazılarımızın zorlukları nitekim daha zor. Umarım bunu fark edebilir.
Fotoğrafçı denk geldi. Fotoğraf çekilmem gerekiyordu, vesikalık lazımdı. Fotoğrafçının önünde direkt ağlıyordum zaten. Direkt o şekilde gördüm. Sonra ağlamamı durdurdum. Kesildi. Gözyaşlarımı sildim. İçeri girdim. Fotoğraf çekildim. Sonra vesikalığı aldım. Ondan sonra <laughs> kapıdan direkt çıktım ve tekrar ağlayarak İlerledim ve gene kayboldum. Yani yarım saat, bir saat kadar falan kaybolmuştum. Öyle öyle yolu buldum.
Türkiye'de öğrenci olmanın en güzel yanı bence sadece bir rutinden oluşuyor olması. Henüz hedefleriniz belli değilse veya hedeflediğiniz yoldaysanız önünüzde kocaman bir yol oluyor. Düşünüp taşınmak için vaktiniz de oluyor. Bu süreçte karar da verebiliyorsunuz. Ama en büyük özelliği sadece rutinden oluşuyor olması ve sizi hayatta tutuyor olması.
Yani yurt dışındaki öğrenci hayata baktığımda bence bayağı eksik kalıyoruz. Festivallerde vesaire diye birçok konuda bunu değerlendirebiliriz. Bence çok çok daha eksik kalıyoruz. Maddi imkanların da getirdiği sosyal hayattan kopuşluklar nedeniyle yani Türkiye'de öğrenci olmak çok da iyi olduğunu düşünüyorum.
Türkiye'de öğrenci olmanın en iyi yanı bence farklı şehirlerde farklı kültürlerin yemeklerini, yöresel lezzetlerini tadabilmek olabilir.
Türkiye'de öğrenci olmanın iyi yönleri, sağlam bir çalışmayla bütün öğrenciler istediği bölümü okuyabilir, tekrar çalışmayla istediği işe girebilir diye düşünüyorum. Değil mi?